Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Poppy Playtime Chapter 1 oynayacağız. Poppy Playtime Chapter 1 ücretsiz olduğu için oynuyorum.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Eğer ki dolar kartı falan yaptırırsak diğer chapter'ları da almaya çalışacağım.
Her name is Poppy.
Diğerlerinin toplamı 28 dolar. Bütçem yetmeyebilir. Eğer ki 500 abone olursak YouTube'dan para kazanmaya başlayacağım. Bu sayede de para kazanabileceğim ve en azından bu bütçeyi karşılayabilirim diye düşünüyorum. İzlenmelerle, sizin sayenizde. Şöyle geçelim şurayı. Hızlıca oyunu bitirmek istiyorum. Evet. Gidelim. Tamam. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Neyse. Anahtarı verirsen artık. <laughs> Bir dakika, bu neden gerçek mi? As, gerçekmiş. Şimdi şu power odasının yerini açalım. Şöyle. Evet. Pislik. Elin orada görüyorum. Bak şimdi şuradan şöyle fışkıracak ya. Lay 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 lay. Oyuncak fabrikasında geziyorum. Hiçbir şey olmayacak. Burada bir yaratık yok. Hiçbir şey olmayacak. Rahatça gezebiliyorum. Orada yaratık yok. Göremiyorum. Zaten yok. Bunu aldım. Oradan yaratık gelmeyecek. Bunları toplayacağım.
Buradaki her şey dost canlısı. Her şey dost canlısı. Orada bir yaratık yok. Her zaman da olmayacak. Hiçbir zaman olmayacak. Kırmızı da bulduğum zaman her şey tamamlanacak. Kırmızı olan nerede? Artık bakacağım. O orada. Onu topladım. Yaratık gelmeyecek. Detay gerçek değil. Evet gelmeyecek. Yaratık gelmeyecek. Detay gerçek değil. Orada yaratık yok. Yaratık gelmeyecek de hiçbir zaman gelmeyecek. Umurumda değil. Hiç korkunç değil. Çok güzel burası. Çok iyi burası. Niye şarkı söylüyorum? Çok sardı aga. Şunları yerleştir. Anne. Evet, annem birileriyle yüksek sesle konuşuyor yine. Ne oldu? Bırak. Allah kafam. Ve evet. Geçelim. Aa! Şimdi biri alıp buradan getirip bir dakika, hayır. Buradan geçemiyor ki. Biri alıp buradan geçirip şöyle yapıp oğlum ya. Kaydım. Nereden almıştım ki o biri ben?
Ve bu 2. Biri almak için ta şöyle gelmek gerekiyor. 2'ye oradan ulaşılıyor. Ama bir de şu da var ki bunun sınırı var. Ben her şeyi başından beri yanlış yapmışım. <laughs> Ben cidden bulamadım ya. Şöyle geçelim. Hadi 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 hadi. Üstten bir şeyler düşmeyecek. Çok korkmayacağım. Orada lamba var. Çok korkunç değil. Kırmızı ışık çok iyi. Oyuncaklar çok iyi. Bu oyuncak çok güzel. Birleştiğinde oynayayım. Kesinlikle oraya koymayacağım. O canavarı çağırmayacağım. Canavar yok ki zaten. Elektrik gerek. Elektriği bağlayacağım. Gelelim. <gasps> Elektriği bağlayacağım.
Diyemem onlara da ama çalışın diye. Ondan sonra yani geldim mahalle şimdi.
Elektriği bağladım. Şuraya basacağım. Elektrik geldi. Elektrik gitti. Yukarı çağıracağım. Oyuncaklar olacak.
Beni niye izliyor? Abi bak gözlerini kapatıyor. Gözlerini açtığında gözleri bende oluyor. Abi göz bebeği var. Göz bebeği. Herobrine. Herobrine'in gözleri yerine geldi. Aa. Olmuş. Gel bakayım küçük oyuncak. Acaba şu düğmelere basarsam ne olur? Hiçbir şey olmadı. Şunu arttıracağım. Hayır. Gel bakalım oyuncak. Gel gel. Buraya bir şey koydu ya. Bir. <gasps> Kim lan bu? <laughs> Lan oraya ne ara geldi? Teleport. <gasps> Teleportçu ya. CraftRise'da bu kadar teleportçu yok. Gir. Lan gir! Oyunum takıldı. Oyunum takıldı. Aa. Geliyor.
Anne suya ne oldu?
Su çamurlu akıyor da ablam biraz bunu çıkardı. Git lan. Git lan. Tek denemede başardım. Oo. Oyuncakları. Bu Dino'yu ikinci bölümde çok göreceğiz. Bunu da. Görüyor musunuz şerefsizi?
You opened my case.
Sen benim olduğum kasayı açtın dedi. Veya sen benim tutulduğum kasayı açtın dedi. Pek çeviremedim ama. Neyse, bir videomuzun daha burada sonuna gelelim. Bugün Poppy Playtime Chapter 1'i bitirdik. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz ve bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.